Cezeri, 13. yüzyılın ortalarında yaşamış olan önemli bir İslam bilgini ve mucittir. Tam adı Ebu Cafer Muhammed bin Muhammed bin İsmail el-Berecendi el-Cezeri'dir. Cezayir'de doğmuş, sonra Bağdat'a yerleşmiştir. Matematik, astronomi, fizik, mekanik ve optik alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Cezeri'nin en önemli eseri El Cami'ül Bahreyn, İki Denizin Birleşimi adlı kitabıdır. Bu kitap, mekanik ve hidrolik makinelerin tasarımı ve kullanımı üzerine detaylı bilgiler içerir. Özellikle suyun kullanımı konusunda birçok yenilikçi fikir ve tasarımı içeren bu kitap, Avrupa'da Rönesans döneminde büyük ilgi görmüştür. Cezeri, su saatleri, pompa sistemleri, su yolları ve diğer mekanik makinelerin tasarımı konusunda öncü çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmaları Avrupa'da sanayi devriminin başlangıcına kadar geçen süreçte büyük bir etkiye sahip olmuştur. Ayrıca Cezeri'nin optik alanındaki çalışmaları da dikkat çekicidir. Işık ve renklerin doğası hakkında derinlemesine araştırmalar yapmış ve bu konudaki bilgilerini Kitabül Merami adlı eserinde toplamıştır. Cezeri'nin eserleri İslam dünyasında ve sonrasında Avrupa'da büyük bir etki yaratmış ve bilim tarihinde önemli bir yere sahip olmuştur. Onun çalışmaları bilimin ve teknolojinin gelişimine büyük katkıda bulunmuştur.